Peynir mayaları ve peynir imalatı ile ilgili sıkça sorulan sorular. Şirden mayası nedir? Nasıl kullanılır? Hayvansal peynir mayası çeşidi olan şirden peynir mayası tamamen buzağı ve dana şirdenlerinden üretilmiştir. Özenle seçilmiş, üstün kalitedeki hammaddeler özel ekstraksiyon yöntemiyle işlenmektedir. Elde edilen ham enzim preparatı, çeşitli filtrasyon ve saflaştırma aşamalarından geçirilerek uluslararası normlara uygun şekilde farklı kuvvet ve formlarda standartize edilmektedir. Domuz pepsini, genetiği değiştirilmiş organizmalar tarafından fermente edilmiş kimozin veya mikrobiyal enzim içermemektedir. Sütten yapılan tüm peynir türlerinin üretiminde güvenle kullanılabilir. Ayrıca ürün kısa süreli taşıma sırasında oda sıcaklığına dayanıklıdır. Şirden peynir mayasını yoğurt gibi süt ürünlerinde kullanılması tavsiye edilmemektedir. Aksi halde yoğurt lor kıvamı alarak istenmeyen bitmiş ürün oluşumuna neden olur. Kaliteli bir peynir üretebilmek için 1 ton süt için 100-200 ml arası Tito şirden mayası kullanılması tavsiye edilmektedir. Tavsiye edilen kullanım miktarı kullanılan sütün özelliğine, mevsime ve yapılan peynir çeşidine göre değişebilir. Peynir mayaları ve peynir imalatı ile ilgili tüm sorularınızı ve yaşadığınız sorunları bize iletebilir veya bu videonun altına hemen yazabilirsiniz.